Günümüzde yapılan en büyük yanlışlardan bir diğeri ise tuvaletlerde çok uzun süreler kalmaktır. Tuvaletlerde çok uzun süre oturmak, hemoroid hastalığı, makat sarkması gibi pek çok makat bölgesi hastalığını tetikleyebilmektedir. Farklı kaynaklar birkaç dakika değişebilmekle beraber en ideal büyük tuvalet süresi 5 dakikadır. 5 dakikadan daha fazla tuvalette oturmak zararlıdır. Büyük tuvalet süresini uzatan yanlış alışkanlıklarımızın başında maalesef günümüzde kitap, dergi, gazete okumak, telefonla ilgilenmek, telefonla konuşmak, sosyal medya mecralarında çok uzun süre vakit geçirmek büyük tuvalet sürelerini maalesef çok uzatmaktadır. İdeal bir büyük tuvalette öncelikle beyin ve bağırsaklar arasında sinirsel bağlantı sağlanmalıdır. Dikkat dağıtıcı aktiviteler bu beyin ve sindirim sisteminin arasında sağlanan sinirsel ağı bozmakta. Bu nedenle tekrar altını kalınca çizmek istiyorum. Büyük tuvalet esnasında telefon, kitap, dergi, gazete kesinlikle önerilmemektedir. Büyük tuvalet esnasında bütün insanlar ister kabızlık problemi olsun ister olmasın sadece dışkılamaya odaklanmalıdır.